Ve son kez anlatacağım. Bir gün Cristiano Ronaldo e, Cristiano Ronaldo'nun karısı şeye gitmiş. Restoranta gitmiş. beş yüz dolar bahşiş bırakmış, tamam mı? Sonra abi aynı mekana Cristiano Ronaldo gitmiş. Cristiano Ronaldo elli dolar bırakmış bahşiş. Ee, garson demiş ki Ronaldo'ya, ya Cristiano senin karın bile beş yüz bırakıyor. Sen niye elli dolar bırakıyorsun demiş. Cristiano Ronaldo demiş ki kaçırdığım bir şey var. Onun kocası Cristiano Ronaldo, benimki ise Lionel Messi demiş. <laughs> Ulan kopardın beni kanks. <laughs> Milanus Club, Milanus Club, Milanus Club.